Dostlar, herkese merhabalar. Bugün için neler oldu onlara bakacağız sizlerle beraber. Çarşamba günü hangi aracı kurumlar hangi hisse senetlerini aldılar, ne kadarlık mal aldılar onlara bakacağız. <coughs> Genel itibariyle baktığımız zaman net bir alıcılı gün geçirmedik. Net de bir alıcılı kimse yoktu. Şimdi Info Yatırım, Yifaş, Tera Yatırım günün alanlar tarafındaydı. Bank of America, Yapı Kredi, Unlu tarafı da satıcılı taraftaydı. Yani baktığımız zaman alanlarda ve satanlar tarafında 1 milyarın üzerinde hiçbir aracı kurum alım veya da satım yapmadı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi burada özellikle Bank of America, Tera Yatırım neler aldı, neler sattı onlara bir sizlerle beraber bakalım. Öncelikle Bank of America'nın neler yaptığına bakacağım sizlerle beraber. Bank of America, Tekfen, Akbank, Kozal, Tüpraş, Migros, Bimaş, Oyakçe, Enerjisa, Tera gibi hisse senetlerini bu şekilde aldı arkadaşlarım. Aşağı tarafa doğru sizler için paylaşayım. Sizleri ilgilendiren hisse senetlerine sizler de bakarsınız. Borsa Gündem VIP grubu için 501 029 0166 yazabilirsiniz. Sizlerle beraber VIP grupta çalışabiliriz sevgili dostlarım. Bankof'un almış olduğu hisse senetleri bunlardı. Şimdi sizlere bir de Bank of America'nın satmış olduğu hisse senetlerini paylaşmış olacağım. Burada Bank of America, Turkcell, Koçol, Garanti, Türk Telekom, Anadolu Efes gibi hisse senetlerinde çarşamba günü itibariyle sattı. Sizleri ilgilendiren hisse senetlerine de videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Şimdi bir de sizlere Tera Yatırım'ın neler aldığını, neler sattığını göstereceğim. Borsa Gündem VIP grubu için 501 029 0166 dedik. Oradan ulaşabilirsiniz. Tera Yatırım, Türk Hava Yolları, DSTKF biliyorsunuz yeni halka arz. İki tane yeni halka arz almış. Pehol almış. Koçol almış. Tekrar Pehol tarafında aynı şekilde toplamaya devam ediyor. Burada bakın bir hisse senedi daha dikkat çekiyor. Evron olması lazım da aynen burada. Evron tarafında da pozisyonu korumaya devam ediyor. Tera Yatırım. Evet, şimdi sizlere bir de Tera'nın satmış olduğu hisse senetlerini göstereceğim. Yapı Kredi, Oyakçı, Kocaer gibi hisse senetlerinde Tera Yatırım satmış. Bizlerle beraber VIP grupta çalışmak isterseniz de iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde Tera Yatırım'ın